Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Ben Private Label Guides'tan Kadir. Bugün sizlere Amazon'daki Reserve Inventory'den bahsediyor olacağım. Reserve Inventory nedir? Reserve Inventory'yi nasıl kontrol edebilirsiniz? Hangi durumlarda ürününüzün Reserve Inventory'de olması normalken hangi durumlarda sizin işte case açarak ekstradan olayı hızlandırmaya çalışmanız gerekiyor? Bu gibi konulardan bahsediyor olacağım. Eğer hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz en temelden başlayalım. Reserve Inventory nedir? Şimdi siz ürünlerinizi Amazon deposuna yolladığınız zaman Amazon'a ilk başta ürünlerinizin Amazon deposuna ulaştığına dair bir mail alıyorsunuz. Daha sonra ikinci mailde Amazon sizin ürünlerinizi artık içeri almaya başladığını söylüyor. Şimdi ürünleriniz depoya ulaşıp içeri almaya başladıktan aktif, yani satışa hazır hale gelene kadar bir süre geçiyor. Bu sürede Amazon işte ürünlerinizi sayıyor. Daha sonra alıp kendi depoları arasında dağıtıyor. Veya bazı durumlarda işte ürünleri incelemesi gerekiyor. Bu durumda sizin ürünlerinizi rezerv envanter kısmına alıyor. Reserve inventory ya da işte rezerv envanter aslında bu. Şimdi reserve inventory'nin aslında birden fazla çeşidi var. İsterseniz onu ekranımda göstereyim. Ana ekranda şuraya tıklayarak inventory'e tıklıyoruz ve Manage All Inventory'e tıklayarak kendi envanterimize giriyoruz. Buradan Fulfilled by Amazon'u seçelim. Mesela şu ürünümüze bakalım. Gördüğünüz üzere bu ürünümüzün 635 tane available, yani satışa hazır ürünümüz envanteri varken 65 tane de reserve envanteri var. Şimdi bu reserve envanterin bir de dağılımına bakalım ya da çeşitlerini gösterelim. Şimdi bu sayının üzerine tıkladığınızda aslında detaylarını gösteriyor size. Burada gördüğünüz gibi Customer Orders, yani 6 tane müşteri order'ı var. Artık ürün satılmış. Ürün satıldığı anda available, yani aktif envanterden düşüp rezerv envantere geçiyor. Bu bizim 65 tane rezerv envanterimizin 6 tanesi müşteri siparişiymiş. Geri kalan 51 tanesi FC transfer, yani işte Fulfillment Center transferi. Amazon'un kendi depoları arasında yaptığı transferden dolayı rezervde olan envanter. Yine burada FC Processing diye bir rezerv envanter tipi var. Bu da yine Amazon işte bazen ürünlerinizi inceleyebiliyor dediğim gibi. Bu kısımda aslında oraya girebiliyor. Toplamda 65 tane 3 farklı şekilde rezerv envanterimiz varmış. Şimdi bu rezerv envanteri görebilmenin bir yolu. Şimdi size diğer yöntemini göstereyim. Bu yöntemin adı da Inventory Ledger raporu. Bu rapora bakarak siz ürünlerinizin tam olarak hangi depoda nerede olduğunu ve depolar arasında nasıl hareket ettiğini görebiliyorsunuz. İsterseniz şimdi bu ürünün bir de Inventory Ledger raporuna bakalım. Bunun için ASIN'i kopyalamamız gerekiyor. Inventory Ledger'a yine şuradan gireceğiz. Buraya tıklıyoruz. Reports'a tıklıyoruz. Fulfillment'a tıklıyoruz daha sonrasında. Şuradan Inventory kısmının altından Inventory Ledger'a tıklıyoruz. Şimdi burada iki farklı şekilde görebilirsiniz. İsterseniz raporu indirebilirsiniz. İsterseniz de online olarak görebilirsiniz. Bu kısma ASIN'i giriyorsunuz. ASIN'i girdikten sonra sizden bir date range seçmenizi istiyor. Yani son işte 7 gün içerisinde mi envanterinizin nereden nereye taşındığını görmek istiyorsunuz? İşte son last day'de mi, son 3 günde mi, son 14 günde mi, bunu seçebiliyorsunuz. Biz şimdi sadece son bir gün içerisinde envanterimiz neredeymiş buna bakalım isterseniz. Generate report dediğimizde bakın 10. ayın 6'sını, yani aslında dünün raporunu gösteriyor.
Şimdi şu tarafa bakalım arkadaşlar. Burada bütün detaylarıyla aslında envanterinizin konumunu görebiliyorsunuz. İşte o konumda ne kadar envanter olduğunu görebiliyorsunuz. Yine burada customer orders vesaire varsa bunların hepsini aslında detaylı olarak görebiliyorsunuz. Mesela şimdi ilk depoya bakalım. İşte Tool 2 deposunda bizim 5 tane ürünümüz varmış. O gün içerisinde ne başka bir yere transfer olmuş, ne müşteri order'ı gelmiş, hiçbir şey olmamış. Günü yine 5 tane ürünle o depoda kapatmış. Mesela şuraya bakalım. Bakın burada 50 tane ürünümüz varmış günün başlangıcında. Bu 31 tanesi bakın görüyorsunuz in transfer between warehouses. Yani depolar arasında transfer ediliyor. 31 tanesi. Burada da günün sonunda ending balance olarak da toplamda bizim bu depoda RDU4 deposunda 19 tane ürünümüz varmış. Bu şekilde envanterinizin gün içerisindeki hareketlerini de görebiliyorsunuz. Hangi depoda olduğunu da görebiliyorsunuz. Bunun neden önemli olduğunu ilerleyen kısımda anlatacağım. Şimdi buraya kadarki olan kısım, yani şurada gösterdiğimiz işte 635 tane ürünümüz var. 65 tanesi de reserve, işte depolar arasında transfer oluyor vesaire. Bunlar aslında çok normal kısımlar ve çok normal olaylar ve işte siz ürünü Amazon deposuna ulaştıktan sonra bu 2-3 günde sürebilir. 2-3 haftaya kadar da sürebilir aslında. Şimdi ben size çok da normal olmayan kısımlarını aslında son bir senede başımızdan geçenlerle birlikte o şekilde anlatayım. Şimdi bizim için bu Reserve Inventory konusu Eylül 2023'ten itibaren sorun olmaya başladı. Şöyle ki geçen senenin Eylül ayında işte dördüncü çeyrek için çok fazla ürün Amazon depolarına gönderdik. İşte Eylül ayı, Ekim ayı, Kasım ayının ortasına doğru ürünlerimizin bir kısmını nasıl satmayacağını anladık ve ürünleri geri çekmeye karar verdik. Şimdi biz tabii ürünü geri çekmek için bir removal order oluşturuyoruz. Tabii removal order oluşturduk ve ürünler işte peyderpey gelmeye başladı. Removal order'ın tamamlanması 90 güne kadar sürüyor. Şimdi ürünlerimiz gelmeye başladı ama çok az miktarda ürünümüz gelmeye başladı. İşte biz removal order'larla ilgili herhangi bir sorun var mı diye orderlarımızın detaylarına bakmaya başladık. Aslında order sayfasına bakınca herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Ancak order'ın detaylarına baktığımız zaman aslında oluşturduğumuz removal order'ların büyük bir kısmının iptal edildiğini görüyoruz. Amazon tarafından iptal edildiğini. İşte mesela bir tane order'ımızda 2000 tane ürünü geri çekmeye çalışmışız. Amazon bunun 1500 tanesini iptal etmiş. Tabii nedeniyle ilgili case açtığımızda ürünlerin reserve envanter durumunda olduğunu, hala depolar arasında taşındığını söylüyordu Amazon. İşte 14 gün içerisinde tekrar kontrol edip yeniden removal order oluşturmamız gerektiğini söylüyordu. Daha sonra biz bu ürünler üzerinde inventory ledger'a baktık ve Amazon her ne kadar bize ürünler depolar arasında taşınıyor dese bile aslında belli başlı depolardaki ürünlerin yerinden hiç kımıldamadığını fark ettik. Daha sonra bunlarla ilgili case açtığımızda şöyle bir cevap aldık. Bu işte 3-5 tane farklı depo vardı. İşte SAV7, XJF1, XJF2, SAV4 gibi 3-4 farklı deponun supplemental depo olduğunu söyledi Amazon bize. Supplemental depo tabii bizim o zamana kadar duyduğumuz bir tabir değildi. Case'in devamında aslında supplemental deponun ne olduğunu da açıklıyor. İsterseniz ondan bahsedeyim. Şimdi Amazon'un iki farklı deposu var. Bunlardan bir tanesi standart depo, diğeri supplemental depo. Şimdi standart depoda aslında Amazon'un standart olarak yaptığı işlemlerin tamamı bu standart depolarda yapılıyor. Yani İşte ürünlerin içeri alınması, daha sonra işte depolanması, kargolanması, geri gelen iadelerin yeniden elden geçirilip paketlenmesi gibi bütün işlemler bu standart depolarda yapılıyor. Supplemental depoların, işte Amazon bunu aslında üç farklı şekilde isimlendiriyor. Supplemental bir case'te supplemental depo olarak, warehouse olarak nitelendirirler. Diğerinde işte seasonal warehouse, diğerinde secondary warehouse olarak aslında bahsettikleri hep aynı şey. Bu deponun tek işlevi arkadaşlar depolama. Depolama dışında herhangi bir işlem yapılamadığı gibi o ürün, yani bu aslında bu depolar arasındaki hareket tek yönlü. Yani bu supplemental depoya ürün girip buradan sadece standart depoya gidebiliyor. Ne size geri gelebiliyor bu ürünler ne müşterilere gönderilebiliyor. Supplemental deponun tek işlevi ürünlerin depolanması ve standart depodaki ürün bittikçe supplemental'dan buraya taşınması. Bunun da işte supplemental deponun bununla ilgili aslında çok fazla bir bilgi internette de bulamadığım için bunu aslında sizlerle paylaşmak istedim. Aynı zamanda case'te de bunun açıklama kısmını yine sizlere göstereceğim birazdan. Tabii biz zaman içerisinde işte Amazon'la iletişime geçerek, case'ler açarak, arayarak vesaire bu ürünlerin çok büyük bir kısmını bu supplemental depolardan standart depolara transfer edip daha sonra kendi depomuza geri çekebildik. Tabii bu zaman aralığında biz depo ücreti ödemeye de devam ediyoruz. Ancak birkaç spesifik üründe bu olay çok çok uzadı. Bir tane üründen bahsedeyim sizlere yine. Toplamda 9 ay sürdü o ürünü geri almamız. Artık o ürüne biz işte 4. çeyrekte depo ücreti ödedik. Bütün 8-9 ay boyunca zaten standart depo ücretlerini de ödedik. Bunun dışında 9. aydan sonra artık long term storage fee de ödedikten sonra artık açtığımız case'e Amazon olumlu olarak dönüş yaptı ve o ürünleri supplemental depodan standart depoya taşıdı. Yani bu aralıkta tabii biz belki 20'den fazla case açtık. Saatlerce Amazon'la konuştuk. Bir noktada aslında bu ürünün aslında var olmadığını bile iddia ettiler. İsterseniz o cevabın geldiği case'i size göstereyim. Bakın bu işte Mart 22 2024'te açtığımız bir case. Bakın şurada "We have investigated your removal request and found that the işte FNSKU does not have any inventory" diyor. Peki bizim Amazon depolarında envanterimiz yoksa biz neden depo ücreti ödüyoruz? Bu da aslında çok büyük bir soru işareti. Şimdi Amazon, yani cevap bu şekilde gelince bizim elimizde aslında çok güçlü bir şey var, bir rapor var. Bu da Inventory Ledger raporu. Buradan girip işte aslında ürünün var olduğunu onlara screenshotlarını gönderdiğimizde daha sonra işte bize ürünlerin tekrar o depodan, Sav 7 isimli depodan standart bir depoya transfer edileceğini söylediler ama o işlem de olmadı. Yaklaşık işte bundan 3-4 ay sonra long term storage fee ödediğimiz ilk ayda sonunda bunu işte transfer etmeyi kabul ettiler diyebilirim. Bu tabii çok uzun süren ürünlerimizden bir tanesiydi. Yine bundan böyle 1,5-2 ay önce gönderdiğimiz bir ürün vardı. Bu ürünün de içeride envanteri olmasına rağmen baktık aktif envanter sayısı çok azaldı. Tabii yine Inventory Ledger raporuna girip işte ürünün nerede olduğunu kontrol ettiğimizde yine 50 tane 50 adet ürünümüzün yine o Sav 7 isimli supplemental depoya gittiğini gördük. Bununla ilgili de yine case açtık. Tabii siz bu reserve inventory ile alakalı case açtığınızda Amazon size çok standart bir cevap gönderiyor. Ürünleriniz işte müşterilerimize daha iyi hizmet verebilmek için depolarımız arasında transfer ediliyor. Tabii biz bu noktada hemen girip Inventory Ledger'dan yine bir screenshot aldık. Ürünün yaklaşık işte Bir aydır o depoda olduğunu ve kesinlikle herhangi bir transferin olmadığını gösterdik. Ve bakın şöyle bir aslında case'e şöyle bir cevap aldık ondan sonra. Çünkü ilk başta siz case açtığınızda case'i çok incelemiyorlar. Hemen açtığınız anda işte ne olabilir reserve inventory, depolar arasında transferdir, tamam, bunu yazıp gönderelim. Ama biz internal team'in bunu gerçekten araştırmasını istiyoruz. Burada da dediğim gibi inventory ledger raporu çok yardımcı oluyor. Bakın bu case'in aslında en son gelen cevap şu şekilde. İşte reserve units as the units out of stock ASIN'imiz for işte SAV 7 deposunda stuck olduğunu, yani işte takılıp kaldığını anladıklarını söylüyorlar. İşte internal şey warehouse team'le iletişime geçtiklerini ve bu transfer işleminin başladığını söylüyorlar. Bu işlemin de toplamda 5 gün süreceğini söylüyorlar. 5 günden de fazla sürdü de bu yaklaşık işte 10 gün içerisinde o transfer işlemi başladı. Evet, işte gördüğünüz gibi bu noktada da yine videonun aslında başlangıç kısmında anlattığım gibi sadece işte storage için kullanıldığını ve standart warehouse'a transfer edilmeden bizim alamayacağımızdan vesaire bahsediyor. Bu kısımda aslında bahsettiği tam olarak bu. Şimdi bu bilgileri bilmek aslında bizim için neden önemli? Çünkü normal şartlarda Amazon hangi deposunda olduğunu çok bilmesek de çok önemli değil. Ancak ürünümüzün Amazon deposunda gerçekten transfer edilip edilmediğini veya bir yerde tıkanıp kaldığını öğrenmek şunun için önemli. Bunlardan biri arkadaşlar, siz bu işi takip etmeyip, yani işte Inventory Ledger raporundan vesaire bakmayıp, bu Reserve Inventory'nin durumunu takip etmeyip case açtığınızda gelen işte depolar arasında transfer ediliyordu cevabını kabul ettiğiniz anda sizin aslında işiniz normalden çok daha uzun sürebiliyor. Yani siz bununla işte biz bu ürünlerin peşine koşmasak aslında onlar kim bilir ne zaman o işte supplemental warehouse'dan normal bir warehouse'a transfer edilecek, bilmiyoruz bunu. Tabii zaman zaman Amazon gerçekten bunu yapıyor ama bizim bu işi hızlandırmamız gerekiyor. Çünkü bu ürünler Amazon depolarında kaldığı her gün biz ne bu ürünleri satabiliyoruz ne de yani depo ücreti, yani Amazon'un şöyle politikası yok, işte bu ürünlerimiz reserve'de, o yüzden siz buna depo ücreti ödemeyin gibi bir politikası kesinlikle yok. Hem depo ücreti ödüyorsunuz, hem ürünleri satamıyorsunuz, hem geri alamıyorsunuz. O yüzden bunları takip edip bunun peşinde koşmakta fayda var. Öbür türlü ekstradan bir depo ücreti ödemeniz gerekebilir. Yani olması gerektiğinden daha fazla ödemeniz gerekebilir. Bu birincisi. Şimdi ikincisi de mesela SAV 7'yi biz artık biliyoruz ve bizim ürünlerimiz bu depoya geldiği zaman biliyoruz ki bunun aslında ama o depodan çıkması biraz zaman alacak. Şimdi bakıyoruz, ürünümüzün available envanteri çok az var. Bizim bu tarafta yine işte case açıp bu reserve'de olan envanteri aktif hale getirmek için biraz daha çabalamamız gerekiyor. Ama bu arada satış hızımıza göre biz out of stock olacağız. Şimdi out of stock olmak da aslında bir, yani out of stock her türlü oluyorsunuz ama yani mümkün olduğunca bundan kaçınmakta fayda var. İşte böyle durumlarda baktığınız ürünü çıkaramıyorsunuz. Yani hala reserve'de ve takılı kaldı orada. Belki işte yeni envanter göndermeyi düşünebilirsiniz. Böylelikle işte out of stock olmak probleminden de kurtulursunuz. Evet arkadaşlar, reserve inventory bu şekildeydi. Kimi zaman çok sıkıntılı bir olaya da dönüşebiliyor. O yüzden envanteri yakından takip etmekte fayda var. Konuyla ilgili herhangi bir sorunuz olursa yine yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Ya da info@privatelabelguides.com mail adresinden de bize ulaşabilirsiniz. Tabii şu an dördüncü çeyreğin Çok ciddi bir yoğunluğu olduğu için biraz dönüşler biraz normalden uzun sürebilir. Bu uyarıyı yapmakta da fayda var. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.